Evet, beli sırmadan çıktık. Ihlara diyorum yani. Beli sırmadan çıktık. Şimdi gül ağacı bulacağız. Oradan da Derinkuyu ve arkasından Nevşehir'e girişi yapacağız. Haydi bakalım. Devam. Arkadaş üşüdüm ya. Vallahi güneş şu ufacık buluta bir girdi, daha da arttı. Ağustos ayında güneş çıksın diye dua ediyorum ya. Var mı böyle bir şey? Şuraya bak. Hadi oğlum. Hadi çık. Hadi bakayım. Gir şöyle göğsüme göğsüme. Hadi bakayım. Hadi güneş. Ee, aferin güneş. Aferin oğlum güneş. Hadi bakayım. Oo, hadi gel. Heh. Hadi gel bakalım. Ha. Oh oh oh. Hadi lan. Evet, Nevşehir'e girmiyoruz. Ürgüp, Uçhisar, Göreme. <laughs> Hadi bakalım. Devam.
Uçhisar Kalesi. Altı buçuk lira. <laughs> Değil mi? Duymadım. Değil mi? Altı buçuk lira. Buradan kaçırılan tarihi eserlerin parasını vatandaştan çıkarıyorlar. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Gezip görmek için geldiğimiz için öğretmen dayı olsak altı buçuk lirayı verdik. Bunu burada yapanlar utansınlar.
Evet, Uçhisar'ın tam tepesindeyiz. Hediyelik eşyacıların bulunduğu ara sokaklar. Taş işçiliklerinin yapıldığı yerler hepsi burada. İmalathaneler de var, satış yerleri de var. Yapanlardan görebilecek miyiz bakalım? Mozaik.
Göreme kampinge demiri attık. Ali'yi boşaltıp çadırı kuracağız. Hadi bakalım.
Şimdi giriyoruz Görkündere. Oba. Hop hop. Burası da Görkündere. Aferin oğlum Ali. Heh. Bak dinlenme yerine ne güzel. Vay, şunlara bak. Şunlara bak. Al geldik bakalım. Girelim mi Aşk Vadisi'ne? Ha? Hadi. Hadi oğlum Ali. Hadi bakayım. Tırman. Aferin oğlum. Aferin. Ortaya girme. Gazla. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Heh, lastik izinden. Ha. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Ha. Gez buraları, göreme, öğren buraları. Çok güzel. Ve işte şimdi Açık Hava Müzesi'ne geldik. Düz gidiyoruz. Merhaba. Açık Hava Müzesi girişini bulacağız. Şuradan gidelim. Evet, girişi bulduk. Motorumuzu park etmemiz lazım. Şimdi içeriye almıyorlar herhalde. Yok. Evet, aşağıya. İşte bak, dün bizi güzelce dürtmüşlerdi müze kartıyla beraber. Şimdi bakalım işe yarayacak mı, haydi. Buyurun, kolay gelsin.
Evet, işe yaradı. Tura devam. Göreme Açık Hava Müzesi'ndeyiz. Seyrine doyum olmaz. Mutlaka gelip görmeniz lazım. Bak burası da Ortahisar Kalesi, gördün mü? Ortahisar Kalesi. Şimdi buraya çıkacağız. Nereden bakalım çıkışını bulalım. Kale girişi. Evet, geziyi sonlandırmayı düşünüyorum. Tam son noktaya geldim. Ortahisar. Çok güzel bir Ortahisar Kalesi var burada. Yani bu Kapadokya, bu Aksaray, Nevşehir, Niğde üçgeninin içinde olan bölge. Yani altmış milyon yıldan bahsediliyor buradaki taş oluşumu için. Yani onu bırak, işte Persleri bırak, güzel atlar ülkesi demişler buraya. altmış milyon yılda olmuş, yer altında şehirler var, kiliseler var. Sen onları bırak bir kenara. Bak vallahi onları bir kenara bırak. Bak ilanı da dinle. Kasaba halkından Hüseyin bilmem kimle Mustafa bilmem kimin oğlu kızı evleniyorlarmış. Onların düğünü var, halkımız davetlidir. Ama nasıl bir ses? Nasıl bir gürültü? Bize ondan sonra diyorlar ki işte taşa değmeyin. Taşa dokunmayın. Ondan sonra fotoğraf çekmeyin. Şuraya girerseniz iki lira, buraya girerseniz on beş lira, şurası yirmi lira. Hani abi ortalığı çok affedersin çöp götürüyor. Yani kimin nereden arabayla gittiği belli, nereye park ettiği belli. Acayip darmadağınık bir yer burası. Yani burayı ben sevmedim abi. Taş harika, kayalar bu muhteşem güzel ama biz bu doğal güzelliği, altmış milyon yıllık güzelliği var ya, mahvetmiş insanlar ya. Böyle bir şey olamaz ya. Burada o kadar akıl almaz saçma sapan uygulamalar var ki bakanlığın falan rezalet. Anlatamam. Anlatmıyorum abi, gel yaşa burayı. Sen kendin gör, notunu ver. Buradaki dağınıklığı, bak kaleye geldik. Diyor ki ortaya kadar çıkabilirsin, devamına gidemezsin. E dedim ne olacak? Tamirat var. Ne tamiratı var? İşte bilmem ne yapıyoruz. Zarf attım. Geçen sene de vardı tamirat dedim. İşte sürüyor abi demeye başladı. Buyur. Çıkmasınlar insanlar. Çünkü güvenlik yok burada. Sağlayamıyor güvenliğini. Personel yok. O kadar sarp ki birinin başına bir şey gelir diye kapatmışım. Görmeyelim daha iyi. Evet işte böyle. Manzara harika. Kaya oluşumları enfes.
Burada çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Ama tabii yan uygulamalar sizi biraz kızdırabilir, sinirlendirebilir. Gelirken peşin peşin hazırlıklı olun. Ama mutlaka motorunuzu atlayıp buraya gelin. Gazlayın burada. Harika bir yer burası. Elle tutulacak yerler su borusundan. Tesisatçı Nuri Usta yapmış. Su tesisatçısı Nuri Usta. Ürgüp'ten. Arayın sorun. Burası da Zelve'ye giden yol, Paşabağı mevki. Baksana şu kayalara. Paşabağı. altmış milyon yıllık kayalar. altmış milyon. Hadi bir tur da içeride atalım. Ana deve geliyor lan. Deve çıkabilir. <laughs> Burası da Zelve. Zelve. Çok güzel. Çok güzel. Open Air Museum varmış burada da. Open Air Museum. Evet. Attention s'il vous plaît. Değerli eşyalarınızı arabada bırakmayınız. Uhu. Çok güzel. Oralar park yeri. Evet, çok güzel gezdik bugün. Neden finali nazar boncuklu ağacın altında yapıyorum değil mi? Merak ediyorsun. Gerçekten bu milyonlarca yılda yaratılmış olan, yapılmış olan bu doğa güzelliğinin tek ihtiyacı olan şey var. Nazar boncuğu. <laughs> Yani bu kadar ilgisizliğe, bu kadar saçmalığa, bu kadar rezilliğe, bu kadar bizim insanımızın yapmış olduğu abuk sabuk uygulamalara rağmen hala ayakta.
Ve hala güzelliğini insanlara göstermeye devam ediyor. Şu arkamda görmüş olduğunuz nazar boncuklarının hepsini bu görmüş olduğunuz Kapadokya'ya armağan ediyorum. Siz de lütfen motosikletinize binin, yola çıkın ve buraya gelin. Belki bir günde gelemezsiniz ama bir iki günde buraya ulaşıp buradaki güzelliği mutlaka görün. Yanınıza bir kitap alın. Burayla ilgili bütün bilgileri orada bulup teoriyi pratiğe dökmeye çalışın. Bol bol sorun insanlardan yardım alın. Herkes yardımcı olmaya çalışıyor. Bir yandan da başka türlü de yardımcı oluyorlar zaten. Lütfen yola çıkın ve mutlaka Kapadokya'yı görün. Bütün gün boyunca motor sürdük, etrafı gezdik, toz toprak olduk. Şöyle güzel bir havuz var. Göreme Kamping'deyim. Siz de gelin buraya, yer çok harika bir yer. Şimdi günün bütün terini, her şeyini önce duş alacağım. Ondan sonra havuza gireceğim. Harika.